Evet, sabit makaralar makaranın ortasından duvara bağlı olur. Bir ucunda yük, bir ucunda da kuvvet var. Sabit makaralarda F eşittir G'dir. Çünkü aynı ipin üzerindedir. Yük de kuvvet de, biliyorsunuz katılar kuvveti aynen iletir. Bu yüzden e, F eşittir G olacak. Yani sabit makaralarda kuvvetten kazanç ya da kayıp yoktur. Dolayısıyla kuvvetten kazanç yoksa yoldan da kazanç kayıp yoktur. Şimdi F kuvveti yükü iki metre aşağı çektiğinde, evet, yük de iki metre yukarı çekiliyor. Sabit e, makara kullanmadan e, yükü H yüksekliğine çıkardığımızı düşünelim. Evet, yer çekimine zıt yönde bir kuvvet uygulanıyor. Dolayısıyla kuvvet ne tarafa doğru? Yüklü aynı yönde değil mi? Peki şimdi sabit makarayı kullanıyorum. Sabit makarayı kullandığımda yük yukarı doğru çıkarken uygulanan kuvvet ise aşağı yönlü. Dolayısıyla sabit makaralar kuvvetin sadece yönünü değiştirir.